Merhaba, Baymak Baxi Main F24 Fi kombi. Altındakileri de komple bir okuyayım dedim. Kombiyi kullanmak için öncelikle suyun basıncını buradan görüyorsunuz. İbre burada görüyorsunuz. 1,5'un altına inerse hemen şuradaki mavi bir vana var, görüyorsunuz şurada. Elin ulaşması biraz zor görünüyor ama şu kısım. Şöyle yandan da göstereyim. Buradaki vanadan sol tarafa doğru çevirerek suyu 1,5'a getiriniz. Ondan sonra gelelim bu kombiye. Bu kombi kış modu kar resmi görüyorsunuz. Ve yaz modu güneş resmi zaten burada da gösteriyor ok şeklinde olan bir kombi. Bu şekliyle kombi off'tur. Ama kombiyi kapatmak için sigortayı da indirmeniz doğru olur. Bu şekilde kış modundayken hem petekler hem sıcak su beraber çalışır. Petekleri ayarlamak için buradan çeviriyorsunuz. Şöyle arttırıp eksiltebiliyorsunuz istediğiniz yere. Dereceyi de görmek istediğiniz zaman direkt yanıyorsa kombi 30, 40, 50 hepsi birden direkt yanıyorsa dereceyi gösteriyordur. Şu anda mesela 40 derecelik su olduğunu gösteriyor peteklerde. 50 dereceye çıktı görüyorsunuz. Üçü de direkt yanıyor. Şurada sıcak suyu ayarlama düğmesi. Ben bunu hep şuradaki duş resminde bırakıyorum. Yaz modunu almak için de diyelim ki yaz geldi. Petekleri kapatmak istiyorsunuz. Bunu güneşe çevirdiğiniz zaman yaz modunda çalışır kombi. Şu anda petekleri istediğiniz kadar çevirin, çalışmaz. Ama kapatıyorum ben genelde yaz moduna geçtiği zaman. Diyelim ki kombide herhangi bir teknik bir arıza oluştu. Zaten yanıp söner bu. İşte 80 dereceye, 70 dereceye ışıkları yanıp söner. Öncelikle kombiyi bir resetleyiniz. Şöyle R harfine getiriniz. Resetleyiniz. Sonra tekrar eski haline getirin. İşte yazsa yaz, kışsa kış modu. Düzelirse sorun yoktur. Eğer düzelmez ise servis çağırın. Bu kadar. Ben ya kış modunu aldım. Dereceyi de biraz arttırayım. Böyle bırakıyorum. İyi günler.